Kuvvetin etkilerini, kuvvetin etme ve çekmesini öğrendiğimiz için öğretmenim bize bu ödevi verdi. Biz de bunu atık malzemelerimizle yaptık. Pet şişe kapaklarımızla, kartonlarımızla, pipetlerimizle yaptık.
Çalıştırabilir misin? Sen hazırlan.
Öğretmenim, biz bunu fen bilimleri dersi için yaptık. Bir de öğretmenim konuları daha iyi anlamak için ve konuları daha iyi anlamak için öğretmenim bu deneyi yapmak istedik.
Evet, neye ulaştık bu deneyde?
Öğretmenim, bu deneyde arabayı atıklardan götürebileceğimizi anlattık.
Atık malzemeleri kullanarak kendimize bir oyuncak yaptık, değil mi? Bir araç yaptık, bir araba yaptık. Hareket eden bir araba yaptık. Seninki niye hareket etmiyor Emir? Çünkü sen yanlış malzeme kullanmışsın, öyle mi?
Evet. Ama öğretmenim basit ediyor.
Heh. Yap bakalım. Evet. Evet Şerife.
Biz burada kuvvetin etkilerini daha iyi anlayabilmek için atıklarla bir araç tasarladık. Bu araçta pet şişe kapakları, çöp şişler, pipet ve karton kullandık.
Ne yaptın?
İlk öncelikle öğretmenim benim arabam gitmediği için balonu ilk önce buraya yapıştırarak sistem yapmayı düşündüm. Daha sonra tekrar denediğimde oluyordu.
Niçin yaptın bu arabayı?
Biz bunu kuvvetin etkilerini pekiştirmek için.
Hangi etkilerini? Kuvvetin hangi etkisini?
Hareket ettirmek.
Neyi hareket ettiriyor? Neyi hareket ettiriyor?
Araçlarımızı kuvvet hareket ettiriyor.
Cisimleri, evet, hareketsiz cisimleri hareket ettiriyor. Evet. Evet.